Anadolu'nun dört bir yanında öyle ilçeler var ki yerel yönetimleri çalışmalarıyla büyükşehir belediyelerin büyükşehir belediyeleriyle yarışıyor. Onlardan birine Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine götüreceğiz şimdi sizleri. T R T muhabiri Aykut Yıldır bizi bekliyor konuğuyla birlikte. Aykut, Yeşilyurt Belediyesi hangi projeleriyle konu oluyor bugün Haber Ajandası yayınına? Hemen söz sırasını size bırakalım.
Evet, hayatının büyük bir bölümünü İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde geçirmiş birisi olarak rahatlıkla söyleyebilirim ki Anadolu'nun dört bir tarafında öyle iller, öyle ilçeler var ki gittiğinizde sadece sıcaklığıyla değil, aynı zamanda yaşam kalitesiyle ve ortaya konulan belediyecilikle sizleri etkisi altına alıyor. Onlardan birisi de Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi. Peki Yeşilyurt nasıl bu hale geldi? Hangi projelerle farklılaştı? Ee, şimdi onu konuşacağız. Yanımda da Belediye Başkanı Sayın Hacı Uğur Polat var. Hemen kendisine dönmek istiyorum ben. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Evet, Yeşilyurt ismi gibi hem yeşil hem de kendinizi, evinizi, yurdunuzu hissettiren bir ilçe. Hem yeşil olmayı hem de yeşil kalmayı nasıl beceriyorsunuz? Tarihi ve kültürel değerlere sahip çıkarak bu projeleri nasıl hayata geçiriyorsunuz?
Evet, tabii Yeşilyurt öncelikle yeşili ve suyuyla tebarüz eden bir ilçemiz. Gerçekten bütün baştan sona değerlendirdiğimiz zaman Malatya'nın su kaynakları Yeşilyurt'tan doğuyor. Yeşilyurt'umuzun da üç tarafında barajlar var. Bizim güneyimizde Çat Barajı, kuzeyinde Karakaya Barajı ve yine batımızda da Sultan Suyu Barajımız var. Derelerimizle, sulama kaynağımızla ve yine de Malatya'mızın içme suyunun da kaynaklandığı yer. Yeşil ve su bizim en özellikli bariz noktalarımız. Elbette ki belediyecilik çok önemli. Artık belediyecilik, rutin belediyecilik hizmetlerini yapmanın yanında, çünkü rutin belediyecilik hizmetlerinden kaçınma şansımız yok. Yolla ilgili, parkla ilgili işte çalışmalarda geri durma şansımız da yok. Ama asıl yarış sosyal ve kültürel belediyecilikte olacaktır. Ve buralarda farklılıklar ortaya koyacaksınız. Biz de bu yönüyle sosyal, kültürel, sportif ve çevresel açıdan Yeşilyurt'umuzda farklı projelerimizde hizmetlerimizi devam ettirmekteyiz.
Çevre dendiğinde gerçekten yeşil bir Yeşilyurt görüyoruz burada. Kişi başına düşen yeşil alanda üç metrekare civarında veya daha fazla sanırım. Bu anlamda neler yapılıyor? Onunla başlayalım.
Evet, üç metrekareyi geçtik biz. Kişi başına düşen yeşil alan olarak, park olarak üç metrekareyi geçtik. Görev devraldığımız günden itibaren çok hızlı bir şekilde parklarla ilgili gerçekten ciddi değerlendirmeler yaptık. iki bin on dördün Eylül ayında otuz günde otuz park projemizin temelini attık. otuz günde otuz park dedik ve bunu iki bin on beşin başı itibariyle hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Bu iki yıl süre içerisinde elli beş e, ortalama büyüklüğü e, üç dönüm olan elli beş adet parkımızın e, e, yapımı tamamlandı. Bu parklarımızda tabii E, bütün parklarımızın kendine göre projelendiriyoruz. E, bisiklet yolları uyabilirse bisiklet yolu, yürüyüş yolu, tartan pistler, e, çocuk oyun grupları, e, yine e, fitness aletleri, bunların hepsini yerleştiriyoruz ve e, yaklaşık bir yarı kadarını da e, yeşil dokuyla, işte ağaçlarımızla süslüyoruz. E, önümüzdeki dönem yeşilliğiyle Yeşilyurt mutlaka daha fazla fark atacaktır.
Yolda gelirken biraz göz gezdirme imkanı buldum. Gerçekten sosyal bir belediyecilik anlayışı ortaya konuluyor burada. Bu anlamda neler yapılıyor ki birisi çok dikkatimi çekmişti. Her gün ikram çeşmelerinden yaklaşık bin kişiye sıcak çorba ikram ediliyordu. Bu ve benzeri neler yapılıyor halkla kucaklaşma ve halkın yanında olma adına?
Evet, devlet hastanemizin önüne kurmuş olduğumuz ikram çeşmemizde e, günlük bin e, adet e, bin kase hemşehrilerimize çorba ikram ediyoruz. Aslında hastaneler de bu işin en e, hassas olan nokta. Çünkü hastaneye gelen gerek hastalar gerek hasta yakınları çok aceleyle, çok heyecanla, çok sıkıntıda geliyorlar. Biz onları sabahleyin bir e, kase e, sıcak çorbayla karşılıyoruz ve sıcak çorbamızı ikram ediyoruz. Ee, yine Ramazan ayında çok yoğun bir Ramazan ikramımız söz konusu. Yeşilyurt'umuza yeni göçen bütün ailelere hoş geldin e, ziyaretinde bulunarak onlara bir e, kahve e, takımı hediye ediyoruz. Yine e, Yeşilyurt'umuzda doğan her çocuğumuza hoş geldin bebek kapsamında e, evlerine iki tane kardeşimiz, arkadaşımız gidiyor. Onlara e, çam sakızı çoban armağanı, e, hoş geldin hediyesini veriyoruz. E, Yeşilyurt'umuz sınırları içerisinde yaklaşık beş yüz tane yetim ve öksüz çocuğumuz var. E, bu yetim ve öksüz çocuğumuzun evlerinde birebir ziyaret etti arkadaşlarımız ve bu çocuklarımızın keşkelerini aldık. Ve e, keşke kapsamında da bu çocuklarımızın her birinin üç keşkesini yerine gerçekleştir, yerine getirdik. E, bu benim en mutlu eden aslında proje. Diğer bütün projeler içerisinde keşke projesi kendi içerisinde, kendi içerisinde beni e, farklı olarak mutlu eden bir proje. O çocukların sevinci, o çocukların o güler yüzü e, bambaşka bir tat veriyor. E, bu da e, tamamıyla çocuklarımızın o masum istekleriyle dolu olduğunu gördük. E, evlerine ziyaret ediyoruz. Çocukların ismi, soy ismi bir iki tanıştıktan sonra önlerinde üç tane keşke var. Ben bu çocuklarımızın ilk, ilk keşkelerini değerlendirdiğim zaman, yani arkadaşlarımızla bir toplam bir bakayım neler istenmiş, nedir dediğim zaman, e, acaba kasıtlı hani anne ve babasının e, böyle onları aşan istekleri var mıdır diye incelediğimde çok masum istekler olduğunu düşündüm. Bir büyük ayıcık olmasını istiyor, bir spor ayakkabı ayakkabısı olmasını istiyor. Böyle bunun gibi bir oyuncağının olmasını istiyor. E, çok masum istekleri gördüm ve bu e, bizim Yeşilyurt sınırları içerisinde dört yüz seksen altı Yetim ve öksüz çocuğumuzu ziyaret ederek bunların keşkelerini de gerçekleştirmiş olduk. Bu sosyal belediyecilik açısından tabii çok önemli.
Evet, bir taraftan sosyal belediyecilik, bir taraftan yeşillik koruma, diğer taraftan aynı zamanda aslında zor bir iştir halkı bu, bu konuda tatmin etmek, mutlu etmek. Çöplerin de aynı zamanda toplanması görsellik açısından farklı bir boyut kazanmış Yeşilyurt'ta. O anlamda neler yapıldı peki?
Evet, tabii ki temizlik bizim belediyelerimizin en temel hizmetlerinden. Fakat temizlikte nasıl fark oluşturabiliriz? Bunun gayreti içerisine girdik ve Yeşilyurt'umuzda yaklaşık bu sene yüz, geçen yılda yüz olmak üzere iki yüz sene yeraltı çöp konteynerlerini yerleştirdik.
Peki, peki çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Yayınımıza katıldınız. Evet. Evet, Malatya'nın ilçesi Yeşilyurt'tan yayınımızı gerçekleştirdik. Buradaki projeleri bir kez daha ekranlardan aktarma, aktarma fırsatı bulduk diyelim ve sözü tekrar Ankara'ya bırakalım.